Şimdi, e, şey yanlış anlaşılmasın. Ben gördüm inşallah Erdoğan gibi olmaz derken bir örnek verelim. Yani öyle Memduh abi dedi ya inşallah Erdoğan gibi de olmaz diye.
Hayır, ben milli görüş gömleğimi çıkardım dedi ya.
Heh, heh. Şimdi sevgili seyirciler, e, Erdoğan göreve geldiğinde herkes diyordu ki ya acaba çok mu muhafazakar bir şey mi yapacak, dini konuları mı falan, böyle bir yani böyle bir iklim olmuştu.
Tabii.
Suriye, Suriye'de olduğu kadar tabii sert değil ama olsun yine de olmuştu. Ve Erdoğan lider olduktan sonra yani şey, e, başbakan olduktan sonra hatırlayın ben milli görüş gömleğimi çıkarttım demişti. Şimdi Golani de diyor ki
Evet, kaç tane konuşmalar hala var ya, hala duruyor. Ama ne yazık ki çıkaramamış.
evet.
Milli görüş gömleği şu anda Erdoğan üzerindeki son sekiz yıllık gömlekten çok daha modern bir gömlekti. Erbakan hiçbir zaman Erdoğan'ın bu yaptıklarını yapmadı. Bir sene başbakanlık yaptı adamcağız. Ya bir gece bir yemek verdi, insanlar geldi, sarıklı marıklı cübbeli. Olabilir ki ben o zamanlar demiştim ki ya ülkenin başbakanı ya. Ülkenin başbakanı, başbakanlık konutunda iftar yemeği veriyor size ne ya? O bana neler yaptılar olsun. Samimiydim çünkü. Erbakan'ın yaptığını doğru bulmuştum. Erdoğan keşke Er, Erbakan'ın yüzde onu kadar olabilse. Er, Erbakan'ın ağzından bir gün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili kötü bir cümle duydunuz mu? Hiçbir kere sarhoş dediklerini duydunuz mu Er, Erbakan'ın ağzından Atatürk ve İnönü için? Sarhoşlar dediğini duydunuz mu? Asla duyamazsınız.
Yok.
Erbakan gerçek Atatürkçü biziz derdi, yeri gelirdi. Evet, öyle derdi. Onunkisi milli görüştü. Ama bu A K P'nin görüşünü Erdoğan o hale getirdi ki din devleti görüşü. Yahu Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı'nın emrinde Arapçanın dil olarak kabul edilmesini kutlama törenleri yapılıyor ya. Ya olur mu böyle şey ya? Ya olur mu böyle şey ya? Neden? Çünkü Arapça, Kur'an-ı Kerim Arapça. Aa, rezillik ya. Kepazelik, skandal ya. Skandal ama kimin umurunda? Evet. Yazık. Üzülüyorum.
Şimdi e, çok güzel sorular geliyor izleyicilerimizden. Onların da sorularına bakıyorum. Biri demiş ki
Ya çok cevap, ben cevap verebilirim yani. Benim sakıncası yok. Benim eleştirebilirler de buyursunlar. Severek.
yok, yok eleştiri anlamında değil. Şöyle sorular geliyor. E, Ferit Bey demiş bir izleyicimiz. Cuma akşamı, şimdi bu asgari ücret haberinden sonra ve yoğun bir tepki de olduktan sonra diyor. Cuma akşamı Şam'da bir e, pardon Cuma günü Şam'da bir cuma namazı kılınır mı? Erdoğan oraya gider mi? Ve Şam Cami, Emevi Camii'nin önünden e, millete mesajlar verip bu gündemi kapatır mı diye de e, yazmışlar. Ben onu şöyle bir açıklayayım. Baktım pro- programına. Şimdi tabii bu Şam'a gitmek gibi riskli bir olay tabii ki erkenden söylenmez. Çünkü riskli. E, Dost var, düşman var biliyorsunuz, o bölgede sıkıntılıdır. Yani Cumhurbaşkanı, hele ki Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, yani o H T Ş'ye ve Suriye Milli Ordusu'na destek veren bir e, ülkenin lideri oraya gittiği anda aman diyelim tehlikeli olabilir. E, erkenden söylemezler ama şu anki planda baktığım kadarıyla gözükmüyor. Yani Erdoğan'ın bir Şam planı programında yok Cuma günü. Tam tersi bir Balıkesir var. Sonra bir Bursa var galiba falan yani. Diğer gün, cumartesi günü gözükmüyor ama devlet işlerinde bunlar gizli gizli olabilir. Bir anda nasıl orada İbrahim Kalın'ı gördük ya da işte Hakan Fidan gitti işte e, Şam'ın böyle manzarasından biliyorsunuz olan ile beraber çay, çay içti falan. Sıra geldi Erdoğan'a. Yani inşallah Emevi Camii'nde namazımızı kılacağız demişti ya. Onu kendisi yaparsa şu bir gerçek ki evet seçmenler için de önemli bir e, artık propaganda mı dersiniz, bir konsolide mi dersiniz, bir şey yapacak, yapabilir ama şu anda yok ama gerçekten kitlede, çünkü iki bin yirmi dört yılının son şeyi olacak Cuma namazı. Erdoğan'ın böyle bir hareket yapma ihtimallerini kendi kitlesi de bekliyor. Yani gizli bir gündem. Cuma günü her şey olabilir ama programda yok. Onu söyleyelim. Ee, ama evet genelde bu tarz konularla gündem iyi değişir. Bir de tabii bu Emevi Camii nedir kardeş, neyse şimdi Memduh abi daha iyi yorumlar ama e, o da ilginç. Ee, yani
Bu Emevi Camii konusunu ben Emevi Camii konusunda affedersiniz kusuruma bakmasına çok gıcık oluyorum bu lafalara. Yani Emevi Camii'nden namaz kılınca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomik sorunları mı çözülüyor? Allah daha mı çok sevap yazıyor? Yok. Ben öyle bir şey bilmiyorum. İslam dininde öyle bir şey yok. İslam dininde cami yok ya. İbadet Allah'la kul arasında ve ibadetini kul istediği her yerde yeter ki Kur'an'da tarif edilen zamanda yapsın. Hani o şey o kuşluk zamanı, güneşin dikildiği zaman yeter ki. Yoksa camide kıl falan yok. Böyle bir şey yok ya. Yok böyle bir şey. Bir, kaldı ki Emevi Camii. Emevi Camii'ni bizim insanlarımıza anlatmadılar. Anlatmıyorlar. Hala anlatmıyorlar. Şimdi şöyle başlayalım. Ferit, müsaade eder misin? Benim genç kardeşlerim, genç torunlarım, arkadaşlarım, dostlarım bilmezler. Çünkü onlara anlatmazlar, anlattırmazlar. Bizim eğitimde, e, tedrisatta da yoktur bu. Muaviye kimdir Muaviye? Hazreti Muhammed'in son eşi Ayşe ile bir olup Hazreti Muhammed'in amcasının oğlu ve damadı, yani torunlarının babası Hazreti Ali'yi Cemel'de ve Sıffin'de tuzağa düşürüp on binlerce karşılıklı olarak Müslümanların birbirini öldürmesine sebep olan, yani İslam'ın halife olması gereken Hazreti Ali'nin yolunu kesmek için on binlerce Müslümanın kanına giren bir Şam valisidir. Vali. Vali yani.
Muaviye. Peki Muaviye başka nedir? Muaviye Hazreti Muhammed'in en çok sevdiği söylenen amcası, İslam'ın aslanı, Hazreti Hamza'nın ölüm emrini veren, evet öldürten Uhud Savaşı'nda bir zenciye para veriyor, vaatte bulunuyor. Sen diyor özgür olacaksın. Bütün savaş boyunca şu Hazreti şu Hamza'yı kolla diyor, Hamza'yı öldür. O köle de Hamza'yı öldürüyor. O Hint bin Binti isimli kadın savaş meydanına gidiyor. Uhud'u kaybetti Muhammed'in askerleri. Gidiyor. Hamza'nın göğsünün üstüne oturuyor. Ciğerini çıkarıyor, çiğ çiğ yiyor. Muaviye işte o kadının oğlu. Peki Muaviye'nin oğlu kim? Yezid. Yezid kim? Yezid, Hazreti Muhammed'in torunlarından Hazreti Hüseyin ve yetmiş yakınında yanındaki refakatçisini, yetmiş refakatçisini Kerbela'da aç susuz bıraktıktan sonra başlarını gövdelerinden ayıran cani vali. Cani halife daha doğrusu. Katil. Katliamcı. Hazreti Muhammed'in torunu Hazreti Hüseyin'in kestiği, kestirdiği başını işte o namaz kılmak için koşulan Emevi Camii'nde sergileyen adam. Ya Hazreti Ali'nin evladı Hazreti Hüseyin. Hazreti Muhammed'in torunu Hazreti Hüseyin. Ben bir Bektaşi ailesinin çocuğuyum. Ailemde en çok olan erkek ismi çocukluğumda Ali, Hasan, Hüseyin. Yedi erkek Bayraktaroğlu kardeşten doğan çocukların arasında gittiğin zaman Aliler, Hasanlar, Hüseyinler var. İşte o Hüseyinlerden biri bizim ailemizde. Yani Hazreti Muhammed'in torunu, yani Hazreti Muhammed'in Yezid tarafından başı gövdesinden ayrılan ve yetmiş kişiyi de aynı zamanda aynı şekilde öldüren katil Yezid'in Hazreti Muhammed'in torununun başını sergilediği cami, Emevi Camii. O camide namaz kılsan sana ne verecek? Ne getirecek sana? Hayır, ne getirecek merak ediyorum ben ya. Çok merak ediyorum ya. Ya bir, bir, böyle bir camide ya yazıktır, bu ülkede yirmi beş milyon Alevi yurttaşımız var. Hazreti Ali'ye, Hazreti Hüseyin'e, Hazreti Hasan'a gönül koymuş, şiirler yazmış, ağıtlar dizmiş. yirmi beş milyon Alevimiz yazık, günahtır ya. Bölmeyin bu ülkeyi ya. Yapmayın bu ülkeye. Günahtır, yazıktır. Gidin başka yerde namaz kılın. Kılmayın demiyorum. Kılın. Ama Emevi Camii'nde kılmayın kardeşim ya. Ayıptır, günahtır ya. Ya zaten Yavuz Sultan Selim diye ismini verdiniz köprünün bir tanesine. Alevi Türkmenlerini kesen padişah ya. Alevi Türkmenlerini kesen padişahın adını köprüye verdiniz. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin dedik. Alevi miyim? Değilim ama şart mı? Alevi de olsam o şeref duyardım.
Çok da iyi bir Alevi İslamiyeti vardır dünyada. Güzel bir İslamiyettir. Avrupa'daki Ortodokslar nasıl Hristiyanlıkları nasıl bir ilerici Hristiyanlıksa bizim Alevilerin Müslümanlığı da Ortodoks Hristiyanlar gibi ilerici, değişime açık, özgürlükçü, liberal bir din anlayışı var.
Evet.
Ama yapmayın Emevi Camii'ni bu kadar çok kullanmayın ya.
Evet. Evet, yani, e, tabii ki e, sevgili seyirciler, bu çok önemli konumuz değil e, bu akşam ama biliyorsunuz bu konularla ilgili çok yayında yaptık, yorumda yaptık.
Affedersiniz.
Memduh abi çok önemli bir konuya parmak bastı. E, bu e, Türk Devleti'nin şu anki kuruluş amaç ve felsefesine de uymayan bir politikadır. Bahsettiği o. Yani e, maalesef dini e, farklı yollar olmuş, farklı ayrımlar olmuş tarihteki savaşlardan dolayı, ayrımlardan dolayı, halifelik güç kavgalarından dolayı Sünnisi, Alevisi, Şiası, işte Selefisi falan gibi ayrılıyorlar. E, Emevi Camii de e, birileri için, yani daha çok işte bazen Sünni taraf da oraya bakabilir. E, birileri için bir gurur kaynağı olabilir ama bir, yine İslam'ın bir başka kanadı için de e, e, üzüntü kaynağı olabilir. Ama en önemli şey şu, Türk devleti açısından tarafsız bir şekilde olaylara bakmamız gerekirken resmi anlamda bunlarla gurur duymamız, e, ya diyorum ya işte sıkıntı, sorun diyelim. Şimdi bu konuyu ayrıca konuşuruz yine.
Ben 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 doğru bulmuyorum.
E,
Ben kendi görüşümü anlattım. Ya ben diyorum kılmayın ama kılar.
evet.
Bana ne kılarsanız kardeşim, sizin ayaklarınıza pranga vuracak halim yok ya. ya. Devleti yöneten sizsiniz. İstediğiniz her şeyi yaparsınız. Ama benim de istediğim her şeyi kimseyi aşağılamadan, hakaret etmeden yaşayan insanları ya da ölüleri, buna hakkım var. Ha, Yezid'i aşağılıyorum. Aşağılıyorum, katil. Hazreti Muhammed'in torununun katili. Tabii aşağılarım. Ne demek yani? Ona övgü mü diyeceğim bir de? Yapmayın etmeyin ya. Bu konuda yargılanacaksam da hazır kellem. Evet, hazır. Hazreti Muhammed'in torununun başını alıp sergileyen bir adama aşağılık demişsen ben her türlü suçlamaya, suçlanmaya, her türlü cezaya razıyım kardeşim.